Merhaba, ben Kerem Öztürk. Gümüştepe Koleji'nin yeni podcast yayınında öğrenci mikrofonunda yeni konuğumuz Bursa Barosu Çocuk Hakları Merkezi önceki dönem başkanı Avukat Merve Kayrak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Avukat Merve Kayrak, Bursa Barosu Çocuk Hakları Merkezi'nin önceki dönem başkanıyım. Çocuk hakları konusunda baromuzda çalışmalar yapan bir merkez. Bursa'daki çocukların yaşadığı sıkıntılarda onların yanında olmak, onlara destek olmak, aynı zamanda okullarda işbirliği yaparak çocuklara ve okuldaki öğretmenlere, velilere çocuk hakları ile ilgili bilgilendirici çalışmalar yapan bir merkeziz.
Çocuk hakları denilince ne anlamalıyız?
Aslında genel olarak insan hakları ile çocuk hakları birbirlerine paralel devam ederler. Yaşama hakkı, eğitim hakkı, öğrenim hakkı, sağlık hakkı. Hastalandığında doktora gitmek senin hakkın. En temelde yaşama hakkı var. Çocukların ekstra olarak oyun oynama hakkı, dinlenme hakkı, bilgiye ulaşma hakkı, ailesiyle birlikte yaşama hakkı gibi hakları çocuk hakları olarak değerlendirebiliriz.
yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü nasıl ortaya çıktı?
Çocukların haklarını koruma noktasında büyümekte ve gelişmekte oldukları için yetişkinlerin desteğine ihtiyacı olduğu devletler tarafından fark edildi. Çocukların haklarını korumakla ilgili devletlerin ve devletleri yöneten kişilerin sorumluluk alması için yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi imzalandı. Sözleşmenin imzalandığı tarihte dünyada Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmakta.
Yasalar çocukları koruyor mu?
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne bağlı olarak bu taraf ülkeler, sözleşmeyi imzalayan ülkeler kendi ulusal düzenlemelerini de çocuk haklarını koruyacak şekilde yapmaları gerekiyor. Ve bu şekilde yapılan düzenlemeler var. Çocuk Koruma Kanunu var ve diğer kanunların içinde de yine çocuklara özel olan maddeler var. Yasaların görevi, bütün ülkelerin görevi çocukları korumak.
Çocuk hakları ve bu haklara ulaşamayan çocuklar için nasıl farkındalık oluşturabiliriz?
Bununla ilgili daha çok okumak, daha çok çalışmak, bilmek ve diğerleriyle de bunları paylaşmak. Bu haklara ulaşamayan çocuklar gördüğümüzde haklarını kullanmaları noktasında onlara yardımcı olmak için elimizden geleni yaparak da bu farkındalığı yapabiliriz. Dediğim gibi sizin okullarda yaptığınız bu türdeki çalışmalar da yine bu konudaki farkındalığı yaratmak için güzel bir araç olmakta.
Çocuk haklarını korumak için ne yapmalıyız?
Çocuk haklarını korumak için ilk önce kendi haklarınızı bilmelisiniz. Siz çocuklar olarak da kendi haklarınızı bilmelisiniz ve haklarınızın korunmasını talep etmelisiniz. Okula gitmeyi, baba beni okula gönder diye bir kampanya vardı. Belki duymuşsundur sen de daha önce. Bu mesela çocukların eğitim hakkını sağlaması için, elde etmesi için, eğitim hakkını kullanması için yaptıkları bir çağrıydı. Ya da hasta çocuklarla ilgili yardım kampanyaları düzenleniyor. Yine çocukların haklarını, sağlık hakkını koruyabilmesi için, bu hakkından faydalanabilmesi için yapılan bir çalışma. Haklarımızı bilmek ve bunları kullanabilmek için, bunları doğru şekilde kullanabilmek için ve haklarımızın ihlal edilmesinin önüne geçmek için sesimizi duyurmamız lazım. Talep etmek ve sonucunu da takip etmemiz gerekiyor.
Çocuk hakları olmasaydı ne olurdu?
Çocuk hakları olmasaydı, hani genel olarak insan hakları dediğim gibi çocuk haklarını da kapsar şekilde ama çocuk haklarını özel olarak belirleyip çocukların ihtiyaçlarına ve çocukların yaşayışlarına, gelişimlerine uygun olarak bunu değerlendirip ayrıca korumak gerekli. Bunlar olmasaydı sokakta yaşayan çocuklar olurdu, işçi çocuklar olurdu, doktora gidemezlerdi ve bununla ilgili neden doktora bu çocuk gidemiyor ya da okula neden çocuklarınızı göndermiyorsunuz diye yetişkinlere hesap sorma hakkımız olmazdı. Çocukların haklarının özel olarak korunması devletlere ve diğer yetişkinlere bu hakları ihlal edenlere karşı hesap sorma hakkını veriyor. Yani sizlerin sağlıklı bir şekilde yaşaması, oyun oynaması, annesi babasıyla birlikte yaşaması, okula gitmesi, bunların hepsini sağlamamızı sağlayan şey çocuk hakları başlığı.
Bir çocuğun istismar edildiğini nereden anlarız?
Her ihmal ve istismar dediğim gibi farklı özellikleri, farklı e, belirtileri olabilir. Duygusal olarak da hareketlerinden içine kapanık olan arkadaşlarımızın böyle ihmale ya da istismara uğramış olma ihtimali olabilir. Bunlar da birbirimizi sizin çocuklar olarak arkadaşınızın başına böyle bir şey geldiğini fark edebilmeniz için birbirinizi tanımanız, hareketlerine dikkat etmeniz gerekir. Bu da işte çocuk gelişimciler, psikolojik danışmanlar, okulunuzdaki rehber öğretmenler, bunlarla ilgili farkındalıkları olan kişiler. Böyle bir şey olduğundan, bir arkadaşınızın bir sıkıntısı olduğundan, bir problemi olduğundan hissettiğinizde onlarla iletişim kurarsanız onlar daha teknik olarak böyle bir durum olup olmadığını daha rahat tespit edebilirler.
Sorularımı yanıtlayarak beni ve arkadaşlarımı bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Gümüştepe Koleji Podcast yayınları öğrenci arkadaşlarımın sunumlarıyla devam edecek. Bizi takip edin.